Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Bim'den aldığım kırtasiye ürünlerini göstereceğim. İlk önce şu kalemlerden başlayalım. Bunlar şimdi üçer üçer alayım ben buradan. Şöyle bunların renkleri şöyle. Açayım isterseniz. Şöyle. Şöyle bir renkleri var. Gördüğünüz gibi. Ben hemen bunları kapatayım. Ama bunların renkleri hemen, yani mürekkepleri hemen bitiyor. Çok uzun sürede açmayın. Şöyle bir rengimiz var. Böyle daha güzel görünüyormuş. Ben böyle <laughs> yapayım. Şöyle. Böyle. Ve bir renk. Bunlar bu arada kırıldı sanmayın. Böyle şey oluyor. Ten rengi şeyimiz var. Böyle. Böyle bir fosforlu sarıyla böyle bir yeşil var. Şöyle şunu yere bak. Böyle renki. Şöyle bir de böyle bir yeşil. Şöyle. Ondan sonra zaten bunlar normal fosforlu kalem. Bunları tanıtmama gerek yok. Bunları babam iş yerine getirmişti. Böyle bitti. Bu içindekileri Bim'den aldım. Ama bunu diğer sene almıştım. Benim bir tane zaten vardı. Hiç sadece bir tanesi bozulmuştu. Ben yine de bir tane daha aldım ama bu kalemini de zaten Bim'den aldım. Eskimediği için hala bunu kullanıyorum. Kalemini de Bim'den aldım. Şöyle. Bu içindeki keçeli kalemleri diğer seneden almıştım. Bu Bim'in şeylerini de zaten Bim'den aldım. Böyle bir bant kesici aldım köpekli. Şöyle bir silgi aldım. Böyle. Bura açma yeri. Böyle yapınca da şey oluyor, hani dökebiliyorsunuz. Ondan sonra ben bunu kuzenim için almıştım şöyle. Burada açma yeri var. Burada dökme yeri.
Bu da şerit silici. Bunlar da uçlarım. Şöyle. Bu arada hepsini Bim'den aldım. Sadece iki tanesini falan A101'den aldım. Onları da zaten söyleyeceğim hangisini aldığımı. Bu kalemlik eskiden vardı. İçinde böyle tahta kalemlerim var. Bunu da Bim'den aldık. Bu silgi kaliteli. Bu sıvı yapıştırıcı. Bu bayağı işe yarıyor. Yani çok güzel yapıştırıyor. Böyle bir açacak aldım. Cam. Keşke cam almasaydım. Hani düşerse tabii ki kırılır. <coughs> Böyle bir şey aldım. Güzel kesiyor yani. Bir yeri kesmesin diye bu arada korumalı. Zaten diğer seneden vardı. Şöyle kalemlerim. Bu da bundan aldım kalemliğim. Bunun daha büyüğü de vardı ama ben şeffaf istediğim için bunu aldım. Bu da döndürücü. Kalem döndürücü. Yuvarlak yapmak için yani. Böyle. Yanlışlıkla bozdum birazcık. Şöyle. Burada ucu da var. Takmak için. Şöyle şunu koyayım. Bu da bunu ben idareten aldım. Diğer sene de kullanırım belki bunu. Şimdi elimdekiler eskimezse. Bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.